Hakikaten çiftçimize değer verildiği zaman, sahip çıkıldığı zaman neler yapacağını hep beraber görüyoruz ve bu heyecanı da hep beraber yaşıyoruz. Kayseri tabii ki bir sanayi ticaret şehri ama bunun yanında tarımda da kendisinden söz ettiren bir şehir olma yolunda gerek Tarım İl Müdürlüğümüzün gayretleriyle, bakanlığımızın gerekse belediyemizin destekleriyle bunu sürdürüyor. Sürdürmeye de inşallah devam edeceğimizi buradan paylaşmak istiyorum. Malumunuz bizim Kaymek kurs merkezimiz var. Burada tam 141 alanda kurs veriyoruz. Bunlardan bir tanesi de arıcılıkla ilgili uygulama kursları. Arıcılığı öğrettik, uygulattık ama bu defa uygulama için kovanları desteğini sağlamazsak bir anlamı olmaz dedik. Uygulamayı kendi evinde yapsın, kendi bahçesinde yapsın. Aynı zamanda profesyonel arıcılık yapanlara da desteklerimizi sürdürüyor. Sadece hobi mantığı içerisinde yapanlara değil. İşte bütün bu güzellikleri bir arada taşıyan bir anlayış içerisinde hobicileri, bu işlerle ilgilenen dostları desteklemek amacıyla çalışmalarını sürdürüyoruz.
Kayserimiz bilindiği üzere ticaret ve sanayide çok ileride ama tarımda da önemli bir yerde. 2023 resmi TÜİK rakamlarına göre ekili alan, yani tarım arazisi büyüklüğünde Türkiye'de 5. sırada ve üretilen ürün miktarında da Türkiye'de 6. sırada. Yani 15. sıralardan 5. ve 6. sıralara geldi 2022'den 2023'e geçtiğimizde. Aynı zamanda Türkiye'de üretilen ürünlerde 18 üründe Türkiye'de ilk 10 içerisinde yer alıyor. Aspir üretiminde birinci, çerezlik ayçiçeği üretiminde birinci, kimyon üretiminde birinci, çerezlik kabak üretiminde ikinci, şeker üretiminde dördüncü, elma üretiminde beşinci ve bu şekilde liste gidiyor. Arıcılık da önemli bir kolumuz bizim. Özellikle bakanlığımızın şeker destekleri kısmen oluyor ve bugün de Büyükşehir Belediye'mizin özellikle 1000 tane arılı kovan desteği var. Tabii geçen de anlatmıştık. Büyükşehir Belediye'miz burada herkese de tekrar deklar etmek gerekiyor. Tarımsal destek olarak il müdürlüğümüze, bizim Tarım Orman Müdürlüğümüze 5 sene içerisinde 500 milyon TL destekleme yapan tek büyük bir Büyükşehir Belediyesi. Bu konuda da hem başkanımıza hem de tüm yetkililere canı gönülden üreticilerimize teşekkür ediyoruz. Bugün dağıtılacak arılı kovanların da hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Kayseri'de hatırı sayılır bir üretim var, hayvancılık var, tavukçuluk var, balıkçılık var. Çok şükür bunun yanında bir de arıcılık olacak inşallah. Arı da kıymetli bizim için. Çünkü kırsal ilçelerimizde arıcılık iyi. Bugün de Memduh abim 1000 tane arı dağıtıyormuş. İnşallah alanlar buna iyi bakar. Arıcılık çok hassas bir iş. İnşallah bunlar 2-4 olur, 4-10 olur, 10-20 olur. Kayserimize bir katkı sağlar.